Selamlar, Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir hafta sonu ve hafta sonu genelde evde geçirmeyi tercih ediyorum. Bir yengeç burcu olarak ev aşığıyım. Evde zaman geçirmeyi çok seviyorum zaten. Evde zaman geçirmenin en güzel yollarından biri de kitaplar. Benim için biri de <laughs> Fenerbahçe. Kitaplar konusunda ne kadar fanatiksem Fenerbahçe konusunda da öyleyim. Bu akşam maç var. Motiveyiz. <laughs> Gaziantep'teyiz. Falan falan. İşte ben size kısacası aldığım birkaç kitapla geldim bugün. Sizlerle onları paylaşacağım. Okumalarımda bu ay fena. Yani çok istediğim gibi okuyamıyorum. Aman aman. Bakalım ne olacak ay sonunda. Umarım güzel bir ay geçiririz. Şimdi size aldığım birkaç kitaptan bahsedeyim. Bunu daha önce almıştım ama arkadaşımdaydı. Yeni geldi. O yüzden yeni gösteriyorum. Ayşe Kulin'in son kitabı Yarın Yok'u almıştım. Daha önceki bir yaptığım alışverişlerden birinde. Umarım <laughs> konuşabilirim. Tökezliyorum bugün. Ayşe Kulin'in hemen hemen bütün kitapları var benim kitaplığımda. Seviyorum da dilini. O yüzden son kitabını da almak istedim. Yarın Yok aldığım ilk kitaptı. Ve sevgili Ebru Aykaç o kadar anlattı ki hızlı yaşamayı. Brigitte Giraud. Herhalde böyle okunuyor. İletişim Yayınları'nın son çıkanlarından bir tanesi kendisi. Şöyle incecik de bir kitap. Hatta Ebru Aykaç dedi ki son dönem hediye almak istediğimde Hızlı Yaşamayı kitabını alıyorum herkese. Çünkü çok çok sevdiğim bir kitap oldu dedi. Ben de bu kitabı kaçıramazdım. Aldığım bilmem kaçıncı heyecanlanıp alıp okumak için kenara bıraktığım bilmiyorum ama sıra gelmiyor bir türlü. Bunu belki Şubat ayı içinde okuyabilirim diye düşünüyorum. Aldığım diğer kitap buydu ve bunu da uzun zamandır listemdeydi ama 200 küsürlerde fiyatı bir türlü düşmüyordu. Yine düşmedi. Ben 223'e mi ne aldım yine Amazon'dan. Bu da Melikşah Altuntaş'ın bu Booker Prize ödüllü kitaplarını ay ay yaymıştı. Ben o gruba dahil olmadım. Dışarıdan böyle okudukları kitabı okumayı düşünüyorum. O yüzden aldım bu kitabı. Zaten öncesinde de merak ediyordum. Livera çok iyi işler çıkartıyor bence son dönem. O yüzden aldığım bir diğer kitapta Maali Almeida'nın 7 Ay Dönümü. Kerem Işık çevirisiyle. Livera dolu dizgin gidiyor yani. Bilmiyorum. Bu da yeni son bombalarından bir tanesi bence.
Ve diğer aldığım kitap yine Melikşah Altuntaş önerisiyle Naja Marie Aidt, Ölüm Senden Bir Şey Aldığında Onu Geri Ver. Karl'ın kitabı. Geçen sene de birkaç yaz kitabı okuyup çok sevmiştim. Bu da bir yaz kitabıymış. Bir ölüm acısının anlatıldığı bir kitap. Ben geçen sene Bir Adayı İcat Etmek kitabıyla o yası böyle iliklerime kadar hissetmiştim. Zaten 2023 favorilerime de girmişti. Bu kitap da böyle sizi çok sarsacak, ölüm olgusunu sonuna kadar size hissettirecek bir kitap olduğunu söyledi. Ben de öyle düşünerek aldım. Onu hissetmeyi düşünerek. O yüzden bu kitabı da almış bulundum. Everest Yayınlarından çıkmış. Sadi Tekelioğlu çevirisiyle. Ve bir diğer aldığım kitap yine Everest Yayınlarından Acı Bakanlığı. Dubravka Ugresic. Yani şöyle görüyorsunuz, kapağında da bir neşter var. Ortadan ikiye bölüyor. Acı Bakanlığı. Bunu okuyanlar çok sevdi. Savaş sonrası Yugoslavya'sını terk edip Amsterdam'a yerleşen bir öğretmenin yalnız kalış, kimsesiz kalış hikayesi. Bunu da o yüzden bilmiyorum, biz mi acı çekme, yani acı bizim insan olarak en doğal ve tabii duygularımızdan bir tanesi. En çok da hissettiğimiz duygular arasında bence. Bunu iyi anlatan bir kitap da bir insana çok şey verebiliyor, katabiliyor bence. O yüzden bunlardan çok etkileniyoruz diye düşünüyorum. Hırvat, önemli bir Hırvat yazarın yazmış olduğu bu Acı Bakanlığı uzun zamandır listemdeydi. Görünce hop aldım. Ve ölmeden önce okunması gereken 1001 kitaptan bir tanesi Türkü Söylüyor Otlar. Doris Lessing'in kitabı. Türkiye İş Bankası Modern Klasikler dizisinin 209. kitabı. Ben uzun zamandır ölmeden önce okunması gereken benim bir kitap listesinde gördükten sonra da özellikle. Bu arada bizim kedimiz var, Bella. O bir yerlere tırmanıyor, düşürecek diye korkuyorum, bir gözüm de onda. Doris Lessing'in bu kitabı uzun zamandır listemdeydi. Özellikle dediğim gibi 1001 kitap listesinde gördükten sonra daha da çok ilgimi çekti. O yüzden bu kitabı da almak istedim. Bu arada videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Bir de modum diğer videolara diğer bundan önce çektiğim videolara göre biraz düşük. Bunun da nedeni işte ülkemizde yaşanan şu an işte şehit haberleri aldık bir gün önce, iki gün önce. Yani çok böyle Mutluluk modunda değilim maalesef. Ama kendimi iyi hissetmek ve sizlerin de iyi hissetmesi için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Benim de sığınağım kitaplar. Üzüldüğüm zaman, kızgın olduğum zaman, yaşama sevincim çekildiği zaman kitaplara sığınıyorum. Herkesin bir pansumanı var işte, benimki de bu. Ve beni izleyen birçok kişinin de böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden size bu videoyu çekmek istedim. Ama modumun düşüklüğünün nedeni de budur dostlar. Şimdi Leyla Erbil'in Tuhaf Bir Kadın romanını aldım. Biliyorsunuz ben bir edebiyat atölyesine gidiyorum. Orada da hocamız bir yazar. Kendisinin iz yayınlarından, dergahtan vesaire kitapları çıkmış. Şu anda da Sabit Fikir'de ve gibi bir sürü dergide yazıyor. Önemli bir yazar ve eleştirmen. Onunla bir sohbetimizde atölyede Leyla Erbil'in Almanya mı dedi? Şu an tam hatırlayamıyorum ama Türkiye'den değil de başka bir ülkeden Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday Nobel mi dedi? Ödüle aday göstermişler. Leyla Erbil'i gösterelim vesaire diye. Ama biz yapamamışız Türkler olarak bunu. Çok özel ve önemli bir yazar. Modern Türk Edebiyatı klasiklerinin 7. kitabı bu da. Tuhaf Bir Kadın'la en methedilen kitabı. Kalan kitabı var bende. Bir türlü okuyamadım. Onun da yazım şekli böyle şiir gibi değişikti. O yüzden böyle elim yani konsantre olabilir miyim, okuyabilir miyim diye düşündüğümden bir türlü gitmedi. O yüzden Leyla Erbil'in Tuhaf Bir Kadın kitabını da almış bulundum. Çok önemli bir yazar kesinlikle. Yani önemsediğim edebi yazarlardan bir tanesi. Ve Linda Boström, <laughs> okuyamayacağım ismini. Helios Felaketi. Bunu da böyle kıraathane yayınlarından bu ay teslimiyet kitabını okudum. Bu kitabı herkes, her okuyan böyle vurulmuş. Birkaç kişiden duydum. Çok çok sevdiler. 2023 favorilerine soktular. Bir tanesi de sevgili Fazilet, Koala'dan Kitaplar Instagram sayfasında, hesabında. Helios Felaketi'ni de bu nedenle çok vurulacağımı, beni çok etkileyeceğini düşündüğüm için, tabii ki okuma zevkine güvendiğim insanlar da önerdiği için almış bulundum. Ve yine biraz önce ödüllü, Booker ödüllü kitaplardan bahsetmişken Ian McEwan'ın da Amsterdam'da bir Düello kitabı da onlardan bir tanesi. Ödüllü kitaplardan, Booker ödüllü kitaplardan biri. Zaten Ian McEwan'ı ben tüm külliyatını toplama taraftarı. Yani yavaş yavaş toplayan bir okurum. Birkaç kitabını da okudum.
Bu listede de Ian McEwan'ı görünce Amsterdam'da bir Düello, Ülkem Çorapçı çevirisiyle Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bu kitabı hemen ekledim listeme ve aldım. Amsterdam'da Düello. Ve Türk Edebiyatı klasiklerinin son çıkanı 82. kitabı Burhan Cahit Morkaya, Ayten kitabını aldım. Benim şöyle 2-3 rafım Türk Edebiyatı klasiklerinin tüm serisiyle dolu. Hepsi var bende. Almadığım bir tane bile kitabı yok. Bu da son kitabı. Okuyorum. Her ay mesela bir tane klasik eklemeye çalışıyorum en az. Kızıl Serap diye bir kitap vardı. Bu da o Kızıl Serap'ın ikincisi. Ayten'i anlatan romanı Burhan Cahit Morkaya'nın. Kapağın da güzelliği. Yani İş Bankası Kültür Yayınları bu işi gerçekten çok çok iyi yapıyor. Ayten de o yüzden yani Kızıl Serap'ı da okuyacağım. Bir Kızıl Bir Serap'tı sanırım. Ayten'i de okuyacağım. O yüzden kitaplığıma ekledim ve Ayten'den bir önce çıkan Ahmet Rasim'in Gecelerim kitabıydı. Bu 82.ymiş. Bu da 81. kitap. Ahmet Rasim'in bu kitabını da, incecik bu kitabını da aldım. Evet, Gecelerim. Çok da güzel bir kapağı var bunun da. Yine okuyacağım klasiklerden bir tanesi. Ayıla bayıla okunan George Perec'in Yaşam Kullanma Kılavuzu'nun yeni baskısı bu. Everest Yayınlarından çıkmış. Sanırım İpek Dadakçı böyle bunu başka bir basımıydı ama okumuş ve bayılmıştı. Dediğim gibi bazı okurların benim için okuma zevkleri, okudukları kitapları beğenmeleri öncelikli alma nedenlerimden. Tabii ki kendi ilgimi çeken kitapları da alıyorum. O ayrı bir mevzu. O yüzden Yaşam Kullanma Kılavuzu'nu da almış bulundum. Bunu ne zaman okurum bilmiyorum ama kalınca da bir kitap ama çok çok muazzam olduğunu söylüyor okuyan herkes. George Perec daha önce okudum. Adını söyleyemeyeceğim. Çok uzun isimli ama incecik bir kitabı vardı. <laughs> Hatırlayan varsa alta yazabilir. Onu okudum. Çok değişik bir anlatım vardı ve çok da sevmiştim. George Perec'in de özellikle okumak istediğim kitaplarından bir tanesi bu. Yaşam Kullanma Kılavuzu. O yüzden bu kitabı da almış bulundum. Ve Bataklık, Junichiro Tanizaki. Bu da bir diğer kitaplığımda bulunmasını istediğim ve bütün eserlerini, çıkan bütün serisini aldığım serilerden bir tanesi. Japon klasiklerinin 35. kitabı Bataklık. Tanizaki'nin bu kitabını da çok sevenler var. Zaten Japonya edebiyatının başta gelen yazarlarından bir tanesi Tanizaki. Bu serinin de bütün kitapları kitaplığımda var. O yüzden son çıkan bu kitabını da almış bulundum. Ve Miras. Bu aslında Storytel'de vardı. Storytel'den dinliyorum çoğunlukla elimde bulunmayan ve merak ettiğim kitapları ama Norveç Edebiyatı özellikle ilgimi çekiyor ve Miras okuyup çok etkileneceğimi düşündüğüm bir kitap olduğu için mutlaka kitaplığımda bulunsun istedim. O yüzden Miras kitabını da aldım. Dilek Başak çevirisi ve Siren Kitap'tan çıkan bu kitap benim okumak istediklerimden, muhakkak okumak istediklerimden biri. Bella, in oradan aşağı kızım. Bella. İn. Şu an bir kitap kulesinin tepesinde. Evet, indi. Oh. O yüzden Storytel'de olsa da mutlaka kitaplığımda bulunsun istediğim için bu kitabı da almış bulundum. Ve dediğim gibi Hakkı hocamıza atölyedeki bizim mentörümüz. Hocamıza sordum. Dedim ki 2023 yılında ilk beşinize giren kitapları söyler misiniz? Dedi ki İtalyan edebiyatından William Genazino okudum ve çok sevdim. Aşk Aptallığı'nı özellikle öneririm dedi. Hatırlarsınız Genazino'nun O Gün İçin Bir Şemsiye diye bir kitabı da var. Benim kitaplığımda da duruyor ve hala okumadım. İşte böyle alıp alıp böyle sıra gelmiyor yani. Bir ayda 10 kitap da okusanız yetiştiremiyorsunuz. Ama bir kıyıdan da yenileri çıkıyor ve merak da ediyorsunuz. Farklı kitapları almaya da devam ediyorsunuz. Olsun, elbet bir gün okurum diye düşünüyorum. Ama bunu da bu sene içinde yer veririm dediğim kitaplardan Jogar kitaptan çıkmış. Aşk Aptallığı kitabı Genazino'nun yine kitaplığıma eklenen kitaplarından biri. Ve bir diğer kitap Jean-Louis Fournier'ın ben bütün kitaplarını almaya karar verdim. Bekleyecek vaktim kalmadı artık da güzel bir anlatısı. Ben de Kuzeyli Annem var. İşte Dul var. Dul Ölümsüz Bir Eş. Ya birkaç kitabı var işte. Yani ama hepsi olsun istiyorum. O yüzden de bekleyecek vaktim kalmadı. Artık kitabını da yavaş yavaş topladığım için bu da aldığım kitaplardan bir tanesi. Ve son olarak demeyeyim, yine bayağı kitabım vardı. İş Bankası Kültür Yayınları'nın son yeni çıkan kitaplarını aldım. Bir tanesi de Irmgard Keun'un <coughs> affedersiniz, bir hastalık atlatıyorum ve bayağı sıkıntılıyım. Yersiz Yurtsuz Bir Çocuk kitabını da aldım. Bu da yine İkinci Dünya Savaşı, Nazilerin iktidara gelmesinden sonra yaşanan olayları anlatan bir kitap. Yine Yahudilerden ve İkinci Dünya Savaşı sürecini ve sonrasını anlatıyor.
Yani o süreci çok merak eden bir insan olarak dönem okumalarını da yapmayı seviyorum. O yüzden bu da kitaplığıma eklediğim kitaplardan bir tanesi oldu. Yersiz Yurtsuz Bir Çocuk. İş Bankası'nın 219. kitabı. Modern Klasikler dizisinin. Merak ettiklerimi hepsini almıyorum tabii bu <laughs> serinin ama merak ettiklerimi mutlaka almak istiyorum. Ve yine İş Bankası'nın son çıkanlarından. Aslında herkesin, birçoğumuzun, bu arada birazcık çay içeyim, soğudu şeyim. Süper İyi Günler. Birçoğunuz okudunuz bunu başka bir kapakla. Ama İş Bankası bu şekilde yeni basımını yapmış. Yeniden çıkarmış. Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisi kapsamında yayınlamış bu kitabı da. Süper İyi Günleri zaten okumak istiyordum. Böyle de görünce dayanamadım, aldım. Bu da aldığım bir diğer kitap. Bacaklarım ağrıdı. Evet. Ve Ömür İklim Demir hiç okumadım ama okuyanlar çok bayılıyor, çok seviyorlar. Ben öykü kitabıyla değil de bir romanıyla başlamak istedim. Yani anlamışsınızdır belki öykü kitapları çok benlik değil. Yani ben kısa kısa öykülerden değil de bir bütünsel bir kurgudan daha çok zevk alıyorum. Tabii ki öyküler, öykü okuduğumda çok sevdiğim de oluyor ama tercihim genellikle romanlardan yana oluyor. Yani bütünsel bir kurgu seviyorum. Baştan sona aynı şeyden bahsetmiş. Farklı hikayelerden değil de. O yüzden bu kitabı da, Kum Tefrikalarını da aldım. Yani romanıyla başlamak istediğim için Kum Tefrikalarını almış bulunuyorum. Ve son iki kitabıma geldim. Bu da yine Edebiyat Atölyesi'ndeki hocamızın önerdiği kitaplardan bir tanesiydi. Ayrıntı klasiklerinden çıkmış. Leopold von Sacher Masoch, Kürklü Venüs. Bu Masoch, mazoşizmin yaratıcısıymış. Yani mazoşizm Mazoş isminden yola çıkarılarak koyulmuş. Yani o onun aslında belirlediği bir şey. Öyle söyleyeyim. Zaten kitabın kapağına bakarsanız bir yatak var ve çeşitli işkence aletleri var burada. Mazoşizmde. Almanca aslından çeviren de Semih Uçar'mış. Böyle deyince Kürklü Venüs, yani bu kitabı da aşırı merak ettim. O yüzden hemen atölyedeyken hemen <laughs> Amazon'a girip sipariş ettim bu kitabı. Mazoş, yani Kürklü Venüs. Bu kitabı da inanılmaz merak ediyorum. Yani bu nedenlerden dolayı mazoşizmin ortaya çıkışına neden olan, yani mazoşizm denen şeyin neyse artık o. Yani biliyorsunuz hepiniz ne olduğunu.
Mazoş'muş. Yani Mazoş'un isminden yola çıkılarak Mazoşizm denmiş. O yüzden çok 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 merak ediyorum bu kitabı da. Belki buna böyle bir öncelik verebilirim bu kitaba. Yani ilgimi çok çekti. Ve size son göstereceğim kitap da Domingo Yayınlarından Elif Ersavcı çevirisiyle yayınlanmış Vladimir kitabı. Bir ilk roman Julia May Jonas. Nefes kesen bir ilk roman. Gösterişli, sert ve über kışkırtıcı demiş burada Lily King. Yani bu tarz kitapları seviyorum. Böyle farklı bakış açıları sağlayan, farklı konulardan ve kurgulardan bahseden kitapları seviyorum. Yani çıktığından beri de takip ediyordum ve aldım. Aldığım kitaplar bu şekildeydi yani şimdilik. Yine bu ay bir şey yaparım. Alışveriş yaparım muhtemelen diye düşünüyorum. Umarım güzel bir 10-20 dakika geçirmenize vesile olmuşumdur. Ben seviyorum çünkü almayı, kitap almayı, kitap okumayı ve bunu sizlerle paylaşmayı. Okuduklarınız varsa, ilginizi çekenler varsa, almayı düşündükleriniz varsa muhakkak yoruma bekliyorum. Çünkü sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Herkese bugün pazar, mutlu bir hafta diliyorum. Umarım her gününüz birbirinden güzel geçer. Savaşlar biter, bu salgınlar biter, ölümler biter. Umarım herkes yaşam doğal haliyle devam eder. Bu şekilde bir dileğim var hepimiz için. Herkese keyifli bir hafta sonu diliyorum. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.